Evet arkadaşlar, kuşburnuyu pişirdim. Bakın şöyle. Buradan aldım. Şimdi burada burada geçireyim bunu şeyden. Bakın böyle. Burada çektiğimi buraya koydum. Çekilecek tencerede çekilmiştir şunun altında. Bakın. Altında. Sonra bunu elekten geçireceğim. Böyle geçiriyorum. Makineye verecektim, yollayacaktım az diye. altı yedi kiloyu çekmezler diye elimde geçireyim bunu. Süzgeçten. Çiğ köfte yoğurur gibi aynı. Kuşburnuyu geçirmek zor diyor arkadaşlar. Ya bu neresi zor? Süzgeçten geçireceğim. Bir de elekten geçireceğim bunu. Allah'ın izniyle. Bakın. Burada da pişmişi var. Çektim onu biraz blenderda. Şimdi bunu geçirip süzgeçten bir de elekten geçireceğim onu. Az da şeker koyup kaynatacağım. Bunun neresi zor? Ha, oturup aha geçirdim, ne var? Zor olmadan, zahmet olmadan emek olmaz ki. Gidin ormanlara. Ben ormana gittim bulamadım. Gittim parayla aldım. Kuşburnu. yüz elliden aldım bir ara beş üç kilo. Sonra gittim. Biraz daha aldım. yüz otuzdan bunu aldım. dokuz yüz lira verdim. Ama baksana bunu şimdi bu aradakiler çıkması lazım. Biraz daha ezeceğim bunu. O zaman güzel olur. Su koyayım ona biraz. Evet.